Selamünaleyküm. İnşallah bu sohbette Naziat suresini e, okumaya başlayacağız. Hatırlayın, iki video çekmiştik, üç video çekmiştik. Onlar da Nebe suresinin e, üzerinde durmuştuk. Nebe suresinde e, nazarı dikkate sunulan e, ayetlerin bize e, önümüze koyduğu temel husus yaratılıştı. Büyük haberdi, kıyametin haber, kıyametin tanıtılmasıydı. Dünyanın nasıl güvenli bir e, şekilde yaratıldığı, e, sonra e, göklerin nasıl yedi kat olarak yaratıldığını, e, neydi? Bismillah. Ve beneyna fevkakum seb'an şidada, üstünüze de yedi sağlam gök e, yaptık diye, yarattık diye Cenab-ı Hak e, bize evreni tanıttı, dünyayı tanıttı, hayatı tanıttı, vazifelerimizi tanıttı, e, cenneti ve cehennemi özelliklerini e, tanıttı. Şimdi e, Müslümanların ve inançsızların hani e, ayetin sonunda, Nebe suresinin sonunda Bismillah ve yegulu kafir, ne dedi o kafir? Ya leyteni kuntu turaba gibi cümlelerle, e, ayetlerle e, inançsızların psikolojisini de bize e, ifade buyurdu. Yani cennetteki adamın e, psikolojisi farklı, cehenneme gidecek adamın psikolojisi de farklı. E, şimdi bu sure, okuyacağımız Naziat suresi e, şeyin devamı gibi düşünelim. Yani Nebe suresinin bir devamı gibi e, görelim. Bir de o günkü şartları hatırlayın. Yani Mekke'de henüz İslamiyet e, tam teşekkül etmemiş. Sağlam bir küfür e, sistemi var. E, kendi içinde e, bir kurumsal yapılara kavuşmuş. Mekke'nin, e, Beytullah'ın içi putlarla dolu ve müthiş bir putçuluk var. E, ticaretin e, merkez şehirlerinden birisi Mekke. E, burada bir bürokrasi, bir aristokrasi doğmuş. E, yani Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler e, çok etkili adamlar. E, şehir ekonomisini <laughs> yöneten e, adamlar. Bunlar e, hak din karşısında e, tabii ki bir direnç e, gösterdiler. Yani çünkü ellerinden sistem değiştiği zaman, paradigma değiştiği zaman insan değişecektir. <laughs> E, değişecek. Bu da bir takım hakim güçlerin çıkarlarıyla çat- çatışan bir şeydir yani. Sistem değişiklikleri her zaman zordur.
Sancılıdır. İnsan kişisel durumunu nasıl <laughs> değiştirmekte zorlanıyorsa bir ülkenin sistemini değiştirmek de öyle kolay bir şey değildir. Yani Sovyetler Birliği cebir kullandı, komünizm ilan etti, seksen sene Allah yoktur dedi. <laughs> Ama toplum derininde, vicdanında var, var, var diye bağırdı. Komünizm kendi eliyle kendini yıktı. <laughs> Yine din zuhur etti. Çünkü din ebedidir, vicdanın sesidir. Ee, ne yaparsanız yapın bu engellenemez. Dünyanın e, temel şeyi nedir? Yani dünya ne için e, yaratılmış oluyor? Nebe suresinden anladığımız kadarıyla e, bir ahirete, <laughs> ahirete insan yetiştiren bir tarla gibi yani. <laughs> Bir tarla dünya. Efendim, topraktan bir bedene sahibiz. Onun içerisine Cenab-ı Hak hakikatimiz olan ruhu gönderiyor. O burada bir tohum gibi e, eylemler yaparak, amel yaparak. Müslümanlık ameldir, muamelattır. Vicdanda olan e, inanç dışarıda gözükmeye mecburdur. Yani bir insanın ameline bakacağız e, hakkında bir şey söyleyebilmek için. Yani mutlaka niyet önemli de ama bilmiyoruz ki, yani biz niyeti Allah biliyor. Niyet Allah'la ilgili bir alan. Ee, biz birbirimizle ilgili amellerimize bakacağız yani. Efendime söyleyeyim. Onun için e, Nebe suresinin temel e, vurgularından birisi, yani benim gördüğüm kadarıyla e, ahirete bizi hazırlaması. Yani güvenli bir yer yaptık size, burada rahat rahat e, çalışın. Hem dünyaya çalışın hem ahirete çalışın. Hepsi ibadet. Allah'ı bilip Allah'ı tanıdıktan sonra hiçbir sorun, hiçbir problem yok. Ee, dünya ebedi hayatın nesi oluyor? Bir çeşit istasyonu oluyor. Yani e, az önce şeyden, internetten baktım. E, her gün yüz yirmi yüz elli bin civarında vefat oluyormuş dünyada. Yani her gün yüz yirmi bin, yüz elli bin civarında insan ahirete gidiyor. <laughs> Çok enteresan değil mi? Yani yüz yirmi bin ceset düşünün her gün. Toprağın içerisine koyup üstünü örtüp çürümeye terk ediliyor. <laughs> Ama ruhlar e, koşarak öteki aleme gidiyor. Şimdi Naziyat suresinde bunu göreceğiz.
Ee, demek ki şunu da çıkartabiliriz. Yani <laughs> ebedi hayatta kimse yok. Yani melekten başka kimse yok ahiret hayatında. Hep buradan e, insanlar yetişiyor, olgunlaşıyor ruhlar. Ahiret hayatına gidiyor. Orada mücessem, somut hale gelecek olan cennet ve cehennemin insanları e, bu istasyondan geçmek zorundalar yani. Onun için dünya hafif alınacak, e, basite indirgenecek öyle bir şey değil. İnsanın e, dünyanın fani olması başka bir şey. Ama e, burada Allah'ın murad ettiği insan yetiştirme e, tarlası olarak güvenli bir şekilde e, yarattığı güneşiyle, yağmuruyla, gecesiyle, gündüzüyle Nebe suresini hatırlayın. O, o temalarla sağlamlaştırdığı, güvenli kıldığı yerde insan yetiştiriyor. Ahirette insan yetiştiriyor. Peki Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Naziat suresini de yine bu psikoloji içerisinde okuyalım. Yani mesela Mekke'de indiği için yani o Mekke'deki çatışan güçlerin henüz İslam tam galebe etmemiş, bir İslam inancı inanç kalplere tam yerleşmemiş yani. <laughs> Onun için bir, bir sürü sıkıntı var yani işte e, Peygamberimize çektirilen, ashaba çektirilen sıkıntılar, savaşlar, çatışmalar, e, bir sürü göçler, e, hadiseler var. Kolay değildi. Yani paradigma değiştirmek, değerler, yeni e, dini değerler e, edinip bunlara göre bir birey oluşturmak, bir toplumsal yapı oluşturmak öyle e, basit bir şey değildir. Allah'ın yardımıyla o vahşi putperest toplum e, yirmi otuz senede muhteşem bir e, inanç toplumuna dönüştü elhamdülillah. E, çünkü peygamber gönderilen bir toplum inşallah helak olmazsa ıslah olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve naziati garkan, söküp alanlara, efendime söyleyeyim. Ve naşitatı neşten, çekip alanlara, ve sabihati sabhan, süzülüp gidenlere, fessabikati sabgan, yarışanlara, yarışanlara, fel mudabbirate emren, emirleri yerine getirenlere. Bu beş ayet-i kerimenin tefsirlerin hemen hepsinde ortak bir yorum olarak öne çıkartılan ortak yorum, bunların evrenin işleyişiyle ilgili görevli melekler olduğu ifade ediliyor. Nasıl ki Rabbimiz İnsanı ruhuyla, ruhla yönetiyor. Yani bedeni kim yönetiyor? Ruh yönetiyor. Ruh çıkınca beden <laughs> hiçbir işe yaramıyor. Mozele yap, ne yaparsan yap, üzerine <laughs> toprağa gidiyor yani, hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü insan ruh demek yani. Allah o ruhun içine beden yaratıyor. Ahirette de o ruhun içine, ruha yeni bir beden yaratacak. Yani haşr yeni bir beden demektir. Bunu anlamakta bir türlü <laughs> zorluk çekiliyor yani bazı insanlar tarafından. Halbuki çok basit ve kolay gelmesi lazım. İnsanın içerisine ruh koyuyor Cenab-ı Hak. O canlanıyor, hareket ediyor. Yani her varlığı da, evrendeki her varlığın da manevi ruhu meleklerdir. Yani melek de kuvvet demektir. Cebrail Aleyhisselam'ın çok sayıda kanadı var. Kanat da yine kuvvetin bir e, bileşkesidir yani parçasıdır yani kuvvet. Mesela diyelim jet motoru var, bisiklet motoru var yani. Yani Cebrail Aleyhisselam'la haşa benzetmek için söylüyorum yani, yoksa şey için değil. Ee, yani jet motoru gibi bir, bir sürati, gücü, kuvveti varsa yani yapacağı işe göre yaratıyor Allah bütün mahlukatı. Bu Allah'ın takdiri yani. Kimse seçim yap, yapamıyor. Ama herkes de e, yaratılışından razı. Evrende böyle bir insicam, bir düzen yaratmış. Yani çiçek çiçek olmaktan, çam çam olmaktan, güneş güneş olmaktan. Herkes varoluşundan, ceylan ceylandan, yani bülbül, karga, kendinden şikayetçi bir karga duydunuz mu yani? <laughs> E, Yahut yani şu sokaklarda dolaşan e, şehir hayvanları, köpekler, kediler. E, mutlular, kuyruklarını sallıyorlar, yüzünüze bakıyorlar, şefkat istiyorlar, merhamet istiyorlar. E, her şey kendi varoluşundan e, mutlu. Kimse kendi varoluşunu sorgulamıyor. Efendime söyleyeyim. Bu insanın yaptığı bir şeydir. Neyse, bu beş ayeti kerimede e, temel vurgu demek ki meleklerin e, temel bazı evrensel görevleriyle ilgili. Yani arşı taşıyan melekler de var. Yağmur indiren melekler de var. Bizim kiramen katiplerimiz var. Konuşmalarımızı şu anda kayıt altındayız. Ben konuşuyorum, kayıtlarım tutuluyor. Siz dinliyorsunuz, kayıtlarınız tutuluyor. Kayıtlı, kuyutlu varlıklarız. Onun için ikra kitabek olacak yani. <laughs> Hadi kitabını oku çünkü kayıt var. Kayıt yapılıyor.
Evlere kamera koyuyorsunuz ya, hani iş yerim soyulmasın, evim soyulmasın. Cenab-ı Hak bizi doğduğumuz andan öleceğimiz ana kadar kayıtlarımızı hazırlatıyor. Ona göre de dikkat etmemiz lazım. Ee, peki yevme tercufur racife, o gün sarsıntıyla sarsılır. Ee, tetbe'uha radife, ee, ikinci bir sarsıntı meydana gelir. Efendime söyleyeyim. Kulubun yevme izin, yevme izin vacife. Kalplerin durumu da önemli. Yani kıyamet gerçekleşir. Ee, efendime söyleyeyim, yeniden e, insanlar e, dirilirler. Onlara bir beden verilir. Ruhları, ruhları uyandırılır. E, <laughs> efendime söyleyeyim, o, o inançsız insanların e, psikolojisi çok farklı olur. Onlar artık utançla başlarını yerden kaldıramazlar, derin düşüncelere dalarlar. Böyle bir psikolojiyle hareket ederler. Ebsaruha haşiye, haşiaten, haşiatun. Ebsaruha haşiatun. Gözleri korkudan e, boyun eğer. Efendime söyleyeyim. Yegulu, yegulune, onlar diyorlardı ki hani e inne lemerdudune fil hafira. Yani biz imkanı mı var ya? Çürümüş, kemiklerimiz un ufak olmuş, her şey toprağa kalmış. Babam dirilecekmiş, anam dirilecekmiş, ben dirilecekmişim. Atam, dedem dirilecekmiş, imparator dirilecekmiş falan, kral dirilecek, şefler dirilecek. Dirilecek efendi dirilecek, sen sabırlı ol. Hepsini göreceğiz. Topraktan yüz elli bin, yüz yirmi ile yüz elli bin insanı toprak yani, toprağı toprağa, yani biz onu beden diyoruz da toprak yani. Şu anda beni görüyorsunuz. E benim gördüğünüz şeyin bir de akıl gözüyle, mana gözüyle bana baktınız mı topraktan başka ne var bende? Sende ne var? <laughs> E, biz neyiz? Bakiyemiz ne yani? Temel olan ne? Ruhsal yapımızdır yani. O ebedidir. Allah ona ebediyet verdi inşallah. Cennet ebedi olduğu için, ahiret ebediyet olduğu için bu donanım da ebedi bir donanımdır. Evet, e, e, ebsaruha haşiatun, gözleri korkuyla yere e, iner. Yegulune, onlar diyorlardı ki hani e, inne lemerdudune fil hafira. Ya biz ölüp çürüdükten sonra ama biz dirilir. İşte dirildin yani. O şüphecilik, şüphecilere bir cevap yani. Dirilte de evet diriltileceksiniz yani. İnanmıyorsun ama göreceksin yani. <laughs> Sen yoktun ki seni var etti. E yine var edecek.
E, neyini anlamıyorsun? Evet. Fe innema hiye zecretun vahide. Bu ancak bir e, tek bir iradenin emriyledir. Yani Cenab-ı Hak kün, olun, kalkın veya diye emretti mi <laughs> her şey e, canlanır yani. <laughs> Şu anda olduğu gibi. Evreni kün emriyle yaratmadı mı? Ahiretteki hayatımızı da kün emriyle bize kalkın der. Kalkarız yani. Hepsi o kadar. Bir bedenin içinde kendimizi görürüz. Kendi şuurumuzu, kendilik bilincimizi iade ederler ve o yeni beden içerisinde kendimizi e, fark ederiz, anlarız. Yani bunu çok bana kolay geliyor yani. Hiçbir sıkıntı yok yani. Çünkü ben yoktum. Yani şu andaki varlığım bir gerçeklik taşıyorsa yani bu gerçeklik ahirette ebediyete dönüşecektir yani. <laughs> Evet. Feyzahum bis sahira. Hmm. Yani onlar mahşer için yerin üstüne sahraya çıkartılmışlardır. Evet, buraya kadarki on dört ayette evrenin yönetimde meleklerin temel fonksiyonlarını Cenab-ı Hak nazarı dikkatimize sundu. İnançsızların e, dirilmeyle ilgili problemlerinin geçersiz olduğunu, dünyayı Nebe suresiyle birlikte düşünün. Yani güvenli bir yer yapıp insanları bu tarlada yetiştirip ahirete gönderenin, toprağı da toprağa devrenin, yani her gün yüz elli iki yüz bin insanı e, toprağa <laughs> e, çöp gibi döküp yani merasimle, merasimle gömüyoruz ama yani <laughs> şöyle düşünün yani kamyonların arkası ceset dolu, yani götürüp bir yere döküyorlar. Her gün yüz elli bin insan, iki yüz bin insan, yüz yirmi bin, yüz elli bin insan. Yani çok büyük e, sevkiyat var. Efendime söyleyeyim. E, bedenler toprağa, ruhlar öteki aleme gidiyor. Şimdi yeni bir konuya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. on beşinci ayeti okuyoruz. Hel atake hadisi Musa. Musa'nın haberi geldi mi? Musa'nın haberi. Bu haber çok önemlidir bak. Allah bir şeyi haber veriyorsa ona çok dikkat etmeliyiz. Yani bizim <laughs> o büyük haberle ilgili hani Nebe Suresi'nin başında vardı ya, ama yetesalun anin neba'il azim, o büyük haberi senden soruyorlar. Aklımızdan hiç çıkartmamalıyız yani o büyük haberi. Ama biz günlük şeylerden ya hele te, haberleri bir aç bakalım ne var? İşte şu şunu dövmüş, şunu şunu öldürmüş, şu şuna şunu demiş, dünyada şu olmuş, bu olmuş. Ee, hadiseler, olaylar, haberler.
Bunlarla e, oyalanıyoruz. Ama bizim asıl e, merak etmemiz gereken büyük haberdir. O da Kur'an'da e, haber veriliyor e, ve ne yapmamız gerektiği, gerektiği de bize öğretiliyor. İznadahu rabbehu bil vadil mukaddesi dua. Dua. Musa Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'la ilgili Kur'an'da çok biliyorsunuz farklı e, yerlerde parça parça e, ama bir araya getirilince öykünün tamamını orada görebiliyoruz. E, Cenab-ı Hak'la e, Kelimullah, yani Allah'ın kendisine hitap ettiği aracı olmadan e, mı yoksa <laughs> yani Cebrail Aleyhisselam olmadan işte tabiattan, vadiden seslendik diyor mesela Cenab-ı Hak. Vadi yine e, burada da yani dikkat edin, yani nida var. Yani demek ki böyle hani Cenab-ı Hak haşa yani karşılıklı bir insan gibi Musa Aleyhisselam'la Allah Teala oturmuşlar e, haşa yani e, oturmuş konuşmuşlar yani. Böyle bir şey değil bu. E, İznada, nida etti. Ses yani. E, mesela işte Cenab-ı Hak e, ne dedi? Mesela ses ne dedi? İshab ila firavuna innehu taga. Yani Cenab-ı Hak da mesela e, Musa Aleyhisselam'la ne konuşadı yani e, ilahımızın peygamberiyle konuşması da yani Musa ne var ne yok, efendime söyleyeyim, çoluk çocuk ne yapıyor, efendime söyleyeyim, nasıl geçinebiliyor musunuz, işte havalar nasıl, efendime söyleyeyim, işte anan ne yapıyor, deden ne yapıyor falan, siyasetin sağlığı nasıl, yani böyle bir şey konuşulmuyor yani ya. Manevi e, görev e, veriliyor yani manevi konuşma, konuşmalar tamamen varoluşun gerçekleştirilmesi, insanın dünyadaki e, kendini var etme e, mücadelesinin biçimlendirilmesiyle ilgili. E, niye gidecekmiş? E, İzheb e, ila firavuna innehu taqa. Taqa. Yani bu takayı dıga falan demiştik hadi benzetme yaparak, yani azmak, küfürde e, ileri gitmek. E, İzheb, bunlara dikkat etmeliyiz. Yani ben fiilleri e, çok takip ediyorum. Yani fiiller üzerinden Kur'an'ı, ayetleri anlamaya çalışıyorum bir metot olarak kendi kendime. Yani gitmek mesela, ishab sadece e, yani eylemsiz Müslümanlık olmaz. Yani eylem olmadan e, bir şey olmaz.
Mutlaka e, mesela git, yani akrabanı ziyarete git, hastayı ziyarete git, büyüklerini ziyarete git, şehirleri ziyarete git, değil mi? Ayet var yani. Yeryüzünü gezmez misiniz yani? <laughs> Sadece Bodrum'a bilmem işte şuraya buraya gidiyorsun, otellerde efendime söyleyeyim yiyip içip işte çimiyorsun <laughs> falan. Ya nefsini, nefsini ki o da Firavundur, nefis Firavundur bak. Onları besliyorsun ama mesela ishab, Müslümanlık eylemde gözükmelidir yani. Yani bir kağıdın üzerine diyelim ki bir adam resmi yaptık yani. O, o bir şey ifade etmez yani. Cansız bir görüntü. Ama o canlandığı zaman e, değerlidir yani. <laughs> İşte biz e, inancımız bir resim gibi olmamalı yani. Aksiyoner bir Müslüman olmalıyız. Aksiyoner. Evet. Yani e, Allah'ın emrettiklerini e, yapmaya çalışan, bunları gerçekleştirmeye çalışan insanlar olmalıyız. İsheb, git, Firavun'a git. Ne yaptı ki Firavun? Niye gide gönderiyor Cenab-ı Hak? Tak, taka. Çünkü o azmış. Efendime söyleyeyim. Ne dedi? Fekul helleke ila en tezekka. Ona de ki seni temizlemeye, e, senin temizlemeye niyetin var mı? Çünkü sen kendine diyorsun ki ben Tanrıyım. Mısır'ın kadim e, tanrılarından birisi Ra idi. Ra güneşti, e, evrenin tanrısıydı ve onun yeryüzündeki Mısır'ın en büyük tanrılarından biri Ra'dır. Firavun da Ra'nın çocuğudur yani, güneşin oğlu. O, onun için mesela <laughs> kendisini tanrı biliyordu yani. Bu şey olunca yani e, böyle komik gelmemeli insanlara yani. Bu inandın mı e, hakikaten böyle e, hissedersin yani. Mesele inandırmakla ilgilidir yani. Ha, insan, Allah bunu şirk kabul ediyor ve en büyük insanda gözüken kusur budur yani. İnsanın Allah'la irtibatını kesen şey kendisinin e, bir şirk öznesi olmasıdır. Yani bu hale geldiği zaman, peygambersiz kaldığı zaman e, insan daka oluyor. Eylem halinde olunca nefsi levvame seviyesinde artık Firavun insanda gün görmüş kar gibi Firavun erimeye başlar. Eğer içimizde iman zuhur etmezse, yani içimizde peygamber teşekkül etmezse, Firavun mertebesinde kalırız, suda boğuluruz. Ama içimizde Musa varsa, İsa varsa, Adem varsa, Hazreti Muhammed Aleyhisselam varsa kısaca, ki bunlar aynı, isimleri farklı olabilir, ee, özleri itibariyle aynı e, mahiyetlerdir. Yani peygamber Allah'ı temsil eden, Allah'ın gönderdiği emirleri temsil eden büyük olağanüstü zatlardır yani. Bunlar insanın nefsini tiranlıktan kurtaran büyük zatlardır. Demek Firavun mertebesinde kalmamak için mutlaka bir Musa'ya, bir dine ihtiyacımız var. Cenab-ı Hak burada bu örnekte bize bu hakikati, bu evrensel hakikati, kıyamete kadar geçerli olacak bu hakikati haber veriyor. Ee, yarım saat oldu neredeyse. Çok uzun olursa dinlemezsiniz. İnşallah burada keseyim. Ee, kalan ayetlere inşallah devam ederiz. Kalbi muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.